Geçen ders baba evin nesidir diye sormuştuk değil mi? Herkes bir şeyler söylemişti. Şimdi anne evin nesidir diye sorsak yine herkes bir şey söyleyecek ama bir şeyi ben en başta söyleyeyim. Mesela babalığın tarifini yaparlarken bizim içimizden değil de dışımızdan, yoksa İslam'ın terbiyesini alan insanların asla babaya karşı bir hürmetsizliği de söz konusu olmaz. Ama çok garip tarifler okumuştum buradan size, hatırladınız mı? Yani insanlar baba deyince akıllarına gelen ilk şeylerini onları söylemiştim. Kimisi para makinesi demişti, kimisi başka bir şey demişti. Anne için araştırdım. Biraz böyle farklı dünyaların insanlarının da anne tariflerini araştırdım. Bir tane olumsuz bir şey görmedim. Hiç kimse annesine söz kondurmuyor. Çok garip bir şey değil mi? Aslında garip bir şey değil, doğru bir şey bu. Çünkü ana bambaşka bir şey. Analık ne konuşulur, ne anlatılır, ne tarif edilir. Neden diye sordum kendi kendime. Şimdi babalar belki biraz bu sözümden alınacaklar ama ben de bir babayım. Onun için alınmayacaklardır. Babalar biraz menfaatçi sever. Beklentileri vardır, hesapları vardır. Beklentileri uymadığı zaman da karşıt şeyler gelebilir arkasından. Ama anne karşılıksız sever. Peki sevginin en temel ilkesi neydi? Seven sevilir. Niye ümmet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyor? Allah Resulü ümmeti sevdiği için. Sahabe niye fedeke ebi ve ummi ya Resulallah dediler? Çünkü aynı sözü Allah Resulü de onlara söyledi. Seven sevilir. Anne evladını karşılıksız sevdiği için evlat anneyi karşılıksız seviyor. Biz babalar pazarlıklı sevdiğimiz için evlatlar bizi pazarlıklı seviyor. Bunun başka bir izahı yok. Onun için anneye ait sözler, anneye ait mesajlar çok daha derinliklidir. İnanılmaz derecede Kur'an'da da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinde de buna ait şeyler göreceğiz. Mesela ben Kur'an'a ait anneliğin mesajlarını bir dahaki derse bıraktım. Çünkü yetmeyecek zaman. Özellikle onun mesajlarını o gün okuyacağız bir dahaki derste. Ama bugün Nübüvvet Medresesi'nin bize öğrettiği anneliği anlamaya çalışacağız. Ben hadislerde şöyle bir anne taraması yaptım.
İnanılmaz bir şey var. Mesela babayla ilgili, doğrudan babayla ilgili hadislerin sayısı 20'yi 30'u geçmezken söz ana olduğu zaman 100'ün üstünde. Benim ulaşabildiğim belki daha fazladır. 100'ün üzerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu manada sözleri var. Peki neden? Bunun bir sebebi olmalı değil mi? İki tane önemli sebebi var. Birincisi anneye verilmiş önemi göstermek istiyor. İkincisi anneye biçilmiş rolü göstermek istiyor. Bakın biri önem, biri ise taşıyacağı rolle alakalı. Ailedeki değeri ne ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerindeki değer de ona göre hareket ediyor. Bir yönüyle konumla eş değer gidiyor. Konumu neyse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bize onu söylüyor. Peki babalardan bir anne tarifi duyalım mı? Bir babalar söylesin bakalım anne deyince ne anlıyorlar? Ancak bir şeyi söyleyeyim, öyle desinler. Anne dediğimiz zaman sadece kendi öz annemizi anlamamamız lazım. Onların ellerini ayaklarını biz öperiz. Onlar bizim baş taşlarımız. Allah ölenlere rahmet etsin. Kalanlara da uzun ömürler versin. Ama bir şeyi söyleyeceğim, bir hakikate dikkat çekeceğim. Her kadın bir anne adayıdır. O halde bizim hanımlarımıza ne gözle bakacağız beyler? Anne gözüyle bakacağız. Analarımız annelerimiz. Peki hanımlarımız neye? Çocuklarımızın anneleri. Peki kızlarımız ne? Onlar da bir anne adayı. Onun için bütün kızlara, bütün hanımlara bizim bakacağımız göz budur. Onlar bizim analarımız. Böyle bakarsak eğer hain bir bakışın sahibi olabilir miyiz? Her hanıma anne nazarıyla baksanız. Sizin anneniz zaten anneniz. Hanımınız çocuklarınızın annesi. Kızlarınız anne adayları. Bütün hanımlar da anne adayları. Bakın İslam bize bakışlara bir selimiyet kazandıracak bununla beraber. Onun için anne tarifi yaptığınız zaman bunu dikkate alın. Yani sadece kendi öz annenizi değil, neleri dikkate alarak anne tarifi yapacaksınız, onu dikkate alarak yapın inşallah. Faruk abiden başlayalım. Ben de nefesleneyim biraz.
Hocam anne deyince aklıma ilk gelen şey rahmet, peşine de merhamet. Çünkü biz annemizin rahminden geldik.
Eyvallah. Emin olun Allah Resulü'nün aklına gelen de ilk o. İlk odur. Yani anne der demez hadislerden bunu öğreniyoruz. Efendimizin aklına gelen de merhamettir. Eyvallah. Allah razı olsun.
Başkanım öyle.
Eyvallah bakalım. Başkanına bakalım inşallah Efendimizin diliyle konuşsun. Böyle dedim ki yanlış bir şey demeyesin bak. <laughs>
Yok, evvelallah başkan yanlış bir şey söylemez.
İnşallah.
Bilmiyorum ama vefa geliyor aklıma yani.
Vefa, eyvallah. Biraz anne kendisi vefalıdır da acaba evlatlarından ve kocalarından da vefa görüyorlar mı?
Çok, çok zor.
He? Zor mu? <laughs> Eyvallah.
Ben anne deyince en iyi öğretmen aklıma geliyor.
Muallim.
Muallim aklıma geliyor.
Eyvallah.
Üstad Hazretleri'nin de 20 yıllık tahsil hayatı var ama benim en iyi talim aldığım annemdir diye söyler.
Aynen öyle. Anneler bizlerin medreseleridir.
Şimdi anne deyince şefkat, sevgi, ilgi, bilgi.
Evet, sen hepsini birleştirdin şimdi. Evet.
Hocam anneler evlerimizin Nuh'un gemisidir.
Eyvallah. Kurtuluş gemileri.
Anneler evimizin sadakat timsali insanlar.
Sadakatleri anaların bambaşkadır.
Anneler bizim sığınağımız.
Eyvallah. Bizim limanımız Hatice annemiz gibi.
Baba ailesini cehennem ateşinden korurken anne de onları cennete taşıyan Burak'tır.
Eyvallah. Biri koruyan, biri ulaştıran ya da biri liman.
Toplumun yarısını kadınlar oluştururken <clears throat> diğer yarısı da kadınların kucağında, anaların kucağında yetişir.
Evet, aslında toplumu tamamen anneler oluşturur. Yani doğrusu o.
Anne deyince karşılıksız sevgi aklıma geliyor.
Eyvallah.
Hocam ben baba yokken evin en büyük bekçisi olarak görüyorum.
Baba varken de babalar nerede bekçilik yapıyor Hüseyin'im, şimdi eğri oturup doğru konuşalım yani. Eyvallah.
Hüseyin'i tamamlayayım hocam. Aile reisi diyeyim ben.
Aile reisi. Ya iktidarı verme o kadar da yani. Yine kalsın bizde bir şeyler, dur.
Lafta kalsın da hocam doğrusu.
Hocam bence evin terbiyecisidir. Yani evi terbiye eden mürebbidir.
Mürebbi, mürebbisi, eyvallah. Ve bu sadece aslında çocuklarla sınırlı bir şey değil. Yani akıllı hanımlar beylerini de terbiye ederler. Çünkü bizim terbiye ihtiyacımız var aslında.
Hocam reis dedik, boşuna demiyoruz ki.
Onun için de mi? <laughs> Tamam. Evet.
Anne evi zindan değil saray yapandır.
Eyvallah.
Bir şey daha, evet hocam, bir şey daha ekledim.
Cenneti eve taşıyandır işte. Buyurun.
Baba mevzusunda hanımlar için eşleri baba olarak kabul edin demediniz.
Hı hı.
Şimdi hanımlar için hanımları anne olarak kabul edin dediniz.
Eyvallah, haklısın.
Neden?
<laughs> Tamam peki. Onu söyleyeyim gerekçesini.
Hocam ben biraz absürt olacak belki ama ben hacda bize sayı kazandıran kadın diyorum hocam. Hacer anamız gibi.
Yok. Çok güzel. Niye absürt olsun? Buyurun.
Ben abiler ve arkadaşların hepsine katılıyorum. Herkes gerçekten çok güzel düşüncelerini aktardılar. Ben hepsine katılmakla yetiniyorum sadece.
Eyvallah. Ben de tasdik ediyorum diyorsunuz. Evet. Şimdi hanımların baba olarak görmeleri de mümkündür. Yani belki onu biz konuşmanın içerisinde özellikle dikkat çekmedik ama bazı maddelendirmelerde o vardı. O öyledir zaten. Hanımların da öyle görmeleri lazım ki bir iş selim bir biçimde yürüyebilsin. Onun için o dikkatiniz güzeldi. Allah razı olsun. En azından bizim eksik bıraktığımız bir şey tamamlamış oldu. Peki, söylenenler güzel. Hanımlar söyleyecek mi şeyler? Söylemek isteyen var mı? Ver Sevgi Hanım'a.
Gerek yok hocam.
Tamam.
Doğumuyla çocuğuna koruyucu melek ikinci Allah Teala'nın seçmiş olduğu, ölse dahi yüzü unutulmayan kişi.
Eyvallah, eyvallah. Evet. O çok güzel, onu şimdi söyleyeceğim. Yüzü unutulmayan tek varlıktır. Efendimizin ifadesidir o. Allah razı olsun.